Herkese merhaba. Bugün hastamızın kombine bir ameliyatı var ve bu kombine ameliyat içinde aynı zamanda üst göz kapağı estetiği ameliyatını gerçekleştiriyoruz. Hastamızın özellikle düz bakışta, karşı bakışta görme alanını kapatan, kendisini olduğundan daha yorgun ve üzgün gösteren fazla üst göz kapağı derisini ameliyat öncesinde hesaplıyoruz, çizimlerini yapıyoruz odasında ve ameliyatta lokal anestezimizi veriyoruz ki ameliyat sonrası hafif ağrıları bile hissetmesin, hastalarımız oldukça konforlu geçsin ameliyat sonrası süreci diye. Ve şimdi lokal anestezimiz süresini tamamladık. Hastamızın ameliyat öncesi göz kapağının derisini hesapladığımız yerden birazdan çıkartacağız. Hastaların üst göz kapağı estetiğinde sadece problem fazla göz kapağı derisi olmayabilir. Kaşlarının yeri, göz çevresindeki ince çizgilenmeler, deri kalitesi, bunların hepsine birden bakıp gerekirse bir şakak dolgusuyla kaşın dışını kaldırmak ki bu da göz kapağını rahatlatır. Küçük bir botoksla kaşlar kalkabilir gibi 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 pek çok hastaya özgü, hastanın ihtiyacı olan teknikleri de bir arada kullanmak aldığınız sonucu bir adım ileri götürecektir. Konuyla ilgili özellikle üst göz kapağı estetiğiyle alakalı, göz çevresi estetiğiyle alakalı sorularınız olursa bana DM'den ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.